Özellikle zaten ben son beş ila on sene arasındaki canlı yayınlarda genelde Türkiye'nin işte e, biraz önce Mustafa abinin anlattığı gibi işte e, özellikle silah sanayisinde, özellikle iki bin bir yılında Türkiye'nin yüzde on sekizlik milli silahlanmasının bugün yirmi sene sonra yüzde seksen beşlere çıkmış olması aslında büyük bir basamak olarak görüyorum. Ki Arsen de sanırım benzer cümleler söyledi geçtiğimiz haftalarda. Hani özellikle Türkiye iklimini yönetebilecek çok adam yok. Ve dünyada zaten lider problemi var demişti. Oğlunuz da sanırım geçtiğimiz haftalarda. Biz zaten onu son üç beş senedir söylüyoruz. Yani hani Rusya'nın, Çin'in, Türkiye'nin ve Trump'ın da aslında bu işin içine girmesi. Özellikle ulusalcılarla hani tabiri caizse biraz komplo teorisi gibi oluyor ama hani küreselcilerin arasındaki bir kan davası var. Hani Sabri'nin dediği gibi bu kan davasının bir tarafı Erdoğan, Putin, Trump ve Çin lideri, bir tarafı da zaten işte çok uluslu şirketler. İşte bu çok uluslu şirketler Amerika'ya otuz yedi trilyon dolara mal oldu Sevan abi. Dolayısıyla hani Suriye meselesinde ben olaylara hani Amerika bakışıyla bakıyorum. Hani biraz önce konuştuk. Şimdi Amerika konjonktör değişti dedi Mustafa abi hakikaten. Şimdi hani Türkiye'nin attığı adımlar son yirmi senedir, işte son on senedir zaten P K K'nın biraz önce sizin dediğiniz gibi iki bin on altıdan sonra Türkiye'de P K K çatışmaları hakikaten eskisi gibi değildi, doksanlardaki gibi değildi. Bu hükümet döneminde tabii bu adımlar atıldı çünkü zaten kendi silahınla bu operasyonlara girdin. İkincisi de Avrupa'nın özellikle Amerika'nın arkasından giderek e, üçüncü kol faaliyet hareketi yapan, yani proxy örgütler, P K K gibi veya diğer örgütler gibi, özellikle Trump'ın gelmesiyle birlikte bu ülkelere ve bu terör örgütlerine artık para ve silah yardımı yapılmayacağını söyledi. Çünkü Trump bölgeden çıkmak istiyor. Buradaki tek engel İsrail. Jeffrey Sachs'ın da dediği gibi muhtemelen tanırsın Sevan abi, Kolombiya Üniversitesi'nde akademisyen. Jeffrey Sachs diyor ki Amerika'nın otuz yıldır Orta Doğu'daki dış politikasını İsrail yapıyordu. İsrail, e, Trump da bu Orta Doğu'daki İsrail meselesinden kurtulmak istiyor aslında. Amerika'da sen yıllardır orada kaldın Sevan abi. Bir Trump Amerikası bugün var, bir de Netanyahu Amerikası var. Baktığın zaman Netanyahu Amerikası Suriye'deki Y P G meselesini bitirmek istemiyor. Türkiye aslında burada Y P G'den ziyade İsrail'le ortada bir bilek güreşi yapmaya çalışıyor. Ve biraz önce de e, biraz önce de baktığım zaman notlar almıştım. Hani Suriyeli P K K'lılar veya Y P G'liler Türkiye'nin Suriye ile veya e, El Şara ile ilişkisini anlatan cümleler söylemişler. Bununla ilgili bir, no, bir, bir iki not aldım. Diyor ki P K K terör örgütünün siyasi uzantılarından P Y D'nin elebaşlarından Foza Yusuf isminde birisi bugün şöyle bir açıklama yapmış. Sevan abi diyor ki Türkiye'nin Suriye geçici hükümeti üzerinde büyük bir etkisi var.
İlişkileri geniş çerçevede ilerlemiş durumda diyor bu şahıs. Yeni Şam hükümetinin yönlendirilmesi, karar alma süreçleri ve politikaların şekillenmesinde Türkiye'nin ciddi etkisi olduğu görülüyor. Aralarında güvenlik anlaşması da oldu. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda bu İsrail'in ataklarından dolayı El Şara hükümeti Türkiye'yi Suriye'ye aslında davet etti. Ve Türkiye'de hükümeti de kademeli olarak oraya askerlerini Suriye'nin diplerine doğru göndermeye başladı. Ne diyor? Bu anlaşma Türkiye'nin Suriye'deki rolünü ve etkisini daha da arttırdı diyor bu şahıs. Alınan kararlarda Türkiye'nin etkisi çok büyük hem de en üst düzeyde diyor. Türkiye ile geçici Şam hükümeti arasında ilişkiyi gizlemeye niyetli değiller. Yani ne Türkiye ne de e, Suriye hükümeti bu ilişkiyi gizlemiyor diyor. Hatta kimi Türk yetkilileri kimi zaman Suriye'yi kendi vilayeti gibi görmek, görerek konuşuyor. Kimi zaman tehditler savuruyor, kimi zaman da adeta Suriye'nin yöneticiymiş gibi davranıyorlar diyor. Bunu kim söylüyor? Bunu söyleyen kişi P K K, P Y D, Y P G terör örgütünün siyasi uzantılarından P Y D'nin elebaşlarından Foza Yusuf diyor. Dolayısıyla ben olaylara, Sevan abi aylardır konuşuyoruz burada bu meseleden. Ben olaylara sadece Türkiye'nin attığı adım değil, dünyada değişen de konjonktör ile alakalı bir mesele olduğunu görüyorum. Yani Türkiye şey ne demişti Aytunç Altındal rahmetli, Türkiye'de Kürt sorunu yok demişti. Yani onun deyimiydi. Ama Türkiye'de terör problemi vardı demişti. Ve o gün için demişti ki P K K bugün ya tamam ben bu silahları bırakıyorum dese bile diyordu Amerika veya İsrail hükümetleri P K K'nın o silahı bırakmasını istemezdi. Ama rahmetli şunu göremedi tabii, rahmetli oldu. Amerika'nın otuz yedi trilyon dolarlık bir borcunun, Elon Musk'la birlikte kurulan DOGE'un, Tasarruf Bakanlığı'nın artık hiçbir yere, Biden hükümeti gibi hiçbir yere para saçmayacağımızı, ne terör örgütlerine ne de üçüncü dünya ülkelerine artık şu ya da bu şekilde yardım etmeyeceğimizi, dolayısıyla Suriye gibi bölgelerden, Irak gibi bölgelerden artık Amerikan askerlerini de çekmek istediklerini zaten dünya alem biliyor. Trump zaten başkan olmadan birkaç ay önce de veya bir sene önce de zaten bunları zaten deklare ediyordu.